Arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. <clears throat> Geldik. Yine bir ilim meclisinde bir araya geldik. Rabbim bizleri buldu, buluşturdu, bir araya getirdi. Rabbim bulmaktan münezzehtir. Onun için bizleri bir araya topladı. Elhamdülillah böyle bir ilim meclisinde bulunduk. Rabbimize ne kadar hamdü sena etsek azdır. Arkadaşlar çok önemli bir şeyler anlatacağım, duyuracağım şimdi. Şimdi Yahudi ve Hristiyanların, yani dini mübin İslam'da gözü olanların yapmış olduğu çeşitli projeler var. Mesela şu anda televizyon ekranlarında, medyada da çok üstüne düşülen bir proje var. Bu proje nedir bu proje? Kadına şiddet projesi. Arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. Mantıklı bir Müslüman iyi bir şekilde düşündüğü zaman zaten bu projenin, kadına şiddet projesinin direkt Yahudilere ve Hristiyanlara hizmet ettiğini, yani Yahudilere ve Hristiyanlara hizmet etmek derken biraz mevzuyu açayım. Şöyle. Şimdi bu kadına şiddet projesi adı altında ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Yuvalar yıkılmaya, aileler yıkılmaya çalışılıyor. Yani boşanma davaları, boşanma davaları, her türlü mesela adliyeye git, en ufak bir şeyden dolayı ne oldu? İşte bir şey oldu, bana bir şey dedi. Eşim bana bir şey dedi. Eşim bana sert konuştu. Eşim bana bir tane tokat attı. Ya mübarek. Yani bir tokat bu boşanma davası mıdır ya? Bu hemen boşanmak mı gerekiyor yani böyle şeylerde? Allah muhafaza ya. Bak kadına şiddet propagandası altında. Bak televizyondaki bütün Yahudi ve Hristiyan kanalları, bütün mason kanalları bu konunun üstünde şu anda şey yapıyorlar. Üstüne düşüyorlar. Bu konunun üstüne düşüyorlar. Ne için üstüne düşüyorlar? Yuvalar yıkılsın diye. Yuvalar yıkılınca ne olacak? Erkekler dul, kadınlar dul, ortalıkta gezecekler. Allah muhafaza zinayı çoğaltacaklar. Yuvalar yıkılacak. Çocuklar bir tarafta. Ondan sonra nasıl yetişecek bu fatihler? Nasıl yetişecek bu Yavuzlar? Projeye bak, projeye. Kadına şiddet. Kadına şiddet projesi altında ne yapıyorlar? Yuvalarımızı yıkmaya çalışıyorlar. Allah muhafaza kardeşlerim bak. Bu konuda çok dikkatli, çok uyanık olmamız lazım yani. Bu tür fitnelere karşı çok uyanık olmamız lazım. Şimdi zaten değişik değişik projeler. Ya kardeşim şimdi diyelim ki evli bir kardeşimiz var. Bir tane dairesi var. Bak bir tane dairesi var diyelim. Ve ne yapıyor bu adam diyelim ki? Hanımı boşanmak istiyor. Hanımı boşanmak istiyor. Niye? Bu sefer hafif böyle bir kocasından böyle bir şey olduysa, yani böyle bir hafif bir soğuduysa ne yapıyor? Oo, kadına şiddet şeyi de var. Ondan sonra zaten destekleyenler de var. İşin yolunda olanlar da var. Bu sefer kadını ne yapıyor? Hemen boşanmayı kadının aklına sokuyor. Boşa diyor, nasıl olsa diyor evin de yarısı senin. Ondan sonra hangi İslam hukukunda, hangi İslam kitabında gelsinler bir tanesini göstersinler bana. Desinler ki boşandıktan sonra adamın malının yarısı kadına verilir. Nerede var ya bu?
Adam şimdi boşayacak karısını diyelim, boşanacak. Karı veya kadın veya erkek boşanma davası açacak. Ondan sonra adamın dairesi var, bir daire, yarısını kadın alacak. Kadın zaten öyle yapıyor. Şimdi diyor ki, aa diyor, daire bir satarız diyor. Daire kaç para diyor? 200 milyar. Evi bırakırsam 100 milyar diyor, oradan gelecek bana diyor. Bu sefer başlıyorlar boşanma davaları açmaya. Adliyeye git şimdi, adliyeye devamlı boşanma davaları, devamlı boşanma davaları. Rabbim muhafaza etsin inşallah. Yani onun için bu kadına şiddet propagandası altındaki şeylere, yayınlara, böyle kuruluşlara, ondan sonra konferanslara katılmayın yani. Allah muhafaza yani ya. Yani bu kadar basit değil yani yuvaların yıkılması. Bu kadar basit değil ya. Sen de sinirlenebilirsin. Hanım da sinirlenebilir. Eşi de kocası da sinirlenebilir. Ufak hani böyle bir şeyler olmuş olabilir. Ama bu boşanma davasını gerektirmez yani. Tabii ki hanım dövülmez. Tabii ki kadına vurulmaz. Biz de onu söylüyoruz. Biz de onu her zaman destekliyoruz. Fakat hani ne oldu yani? Tamam diyelim ki hani şartel attı, bir şey oldu böyle. Hani gitti, affedersin, özür diliyorum. Hani özür dileyerek söylüyorum yani. Gittin hani hanımına bir tane şöyle bir tokat vurdun yani. Ya şimdi bu boşanma sebebim yani. Bu kadar abartmayın bu işleri ya. Bu şimdi boşanma sebebi mi oldu ya? Onun için Allah muhafaza etsin bizi böyle fitnelerden. Lütfen buradan uyarıyoruz yani, Allah razı olsun, biz cemaatimizi uyarıyoruz. Herkesi uyarıyoruz. Lütfen bu tür Yahudi ve Hristiyan ve Mason destekli bütün böyle fitnelere hemen böyle aldanmayalım yani. Allah hepinizden razı olsun. Amin.